Tiny duruyor mu?
Durmaz mı ya? Niye durmasın maşallah oğluma.
Ha. Onu soruyorlar. Tiny ne yapıyor?
Allah uzun ömür versin.
Tiny en son panik atak hastalığı geçirmişti, iyileşmiş mi diye.
Niye? Hiç panik atak falan.
Bak ne?
Son derece sağlıklı benim oğlum.
Ne bileyim, öyle soru geldi vallahi, kızma bana, ben sormuyorum.
Belki Tiny yüzünden başkaları panik atak getirmiş olabilir ama <laughs> Tiny çok sağlıklı. Oğlum benim çok sağlıklı ya.
<laughs> Ay, Tiny ötekiler de küçük köpek mi yoksa büyük köpek mi kazanda yemek piştiğine göre?
Hepsi büyük. Tabii canım, sokak köpekleri var. Doberman var bir tane.
Kedi var mı?
Öbürkler yok, kedim yok. Ben köpek çok seviyorum. Ben bütün hayvanları seviyorum da yani köpek besliyorum. Sarı hastası bir köpeğim var. Hasta olan köpekleri falan eve alıyorum. İyileştiriyorum.
Sarı hastası mı köpek?
Evet, bir tanesi sarı hastası. E, üç senedir onu çekiyorum. Evde hiç yalnız bırakamıyoruz. Mesela şehir dışına çıkacağım. Nasıl şimdi çıkacağım onu bilmiyorum mesela yani. Yani çıkacağım zaman nasıl çıkacağımı bilmiyorum ben.
E annene falan bırakacağın kimse yok.
Ay annem bakar mı hayatta? Mümkün değil. Benim evimde bile kalmıyor. Köpeklerden dolayı evet.
Köpek var diye. Şaka diyorsun.
Tabii. Çünkü bir tanesi hasta, onun yatağı var, öbürsünün odası var. E sabahın altısında Caş bağırmaya başlıyor uuu diye. Bahçeye inmek istiyor. Yani kimse çekmez benim evimde olsa. Ben diyorum sana normal değil benim bu çektiğim, yaptığım şeyler. <laughs> Normal değil ama çok seviyorum. Onlar eve gidince huzur buluyorum. Onlar evde beni bekliyorlar diye mesela şimdi.
Mesela hayatına giren kişi istemese o kadar köpek?
E hemen gidebilir.
İsteyecek. Ha o gider.
Tabii. O yüzden kendi evimde, kendi şartlarımda yaşamak istiyorum. O yüzden ben hiç kimsenin e, bana diyorlar ki işte niye hani seçimle, ben hiç bana e, tahakküm edecek, e, o kararı alabilecek adamları sevmem, istemem hayatımda hiçbir zaman.
Ha.
Benim benim <laughs> şartlarım olmak zorunda. Ben başka türlü, benim evim, benim şartlarım, benim köpeklerim. O eğer benimle beraber olmak isterse tabii ki buyurur gelir, hep beraber yaşarız. Ama ben gidip başkasının evinde oturmam mesela. Anlıyor musun ne demek istediğimi?
Aa, çok iyi anladım canım. Nasıl anlamadım?
O da benimle oturmaz çünkü zaten başka türlü. O yüzden ben e, bu prototip bu olmak zorunda. <laughs>
Düzen bu.
Düzen bu. İsteyen gelir, istemeyen gelmez.
Uyarsa.
Ne yapalım? Ama ben hiç kimsenin evine gidip oturmam. Veyahut da yani e, mesela benim e, sevebileceğim zaman çok önemli, çok büyük bir iş adamı falan da olamaz. Yani. Çünkü o bana zaman ayıracak. Onun zamanı olacak, beni arayacak falan. Öyle bir şeyler olamaz.
Ha öyle mesela hani holding falan, ha holdingleri olan birisi falan olamaz yani. Normal sen istediğin zaman görüşmelisin, konuşmalısınız, bir mesai harcamalısınız.
Ben ona tabi olmayacağım yani. Anlıyor musun?
Anladım.
Yani o <laughs> ben müsait olduğumda ararım değil yani. Öyle ben bunu sevmiyorum. Ben başka bir hayat seviyorum.
Sen bu kadar fedakarım fedakarım diyorsun ama altında da var bak çıktı. <laughs>
Ama bir dakika, ne alakası var? Yani ben e, şöyle hani aa, Bu tip insan, insan istemiyorum.
Anladım ben seni çok. Herhalde izleyicilerimiz anlamıştı. Anladınız mı sizler de?
Onlar zaten ezelden beridir <laughs> anlamışlardır beni. Ama ben böyle seviyorum. Yani ben kendi şartlarımda yaşayayım. Kendi hayatım olsun. Köpeklerim evinde mutlu. Şimdi bu kadar köpeği alıp şimdi gideyim birisinin evine. Bakayım kabul edecek mi mesela beni?
Doğru söylüyorsun aslında. Ne güzel senin şartların ama senin şartlarına uyması da güzel. Bence güzel bir şey yapıyorsun.
E zaten hani evlilikte senin benim diye zaten bir şey yok. Ben benim şartlarımda, benim evimde, benim şeyimde yaşarsa ne mutlu.
Peki karşıdakini hissettirtiyor musun onun senin şartın olduğunu?
Hiçbir zaman.
Ha.
Hiçbir zaman asla. Hiçbir zaman. Ama ben gerçekten şu, şu benim için hiçbir zaman değişmez. Hani bugün çok hani dünyanın en kuvvetli adamınla da beraber olsam bana bir çorap al diyemem ki ben. O yüzden fark etmiyor yani kimle olduğum, anlamıyor musun? Ben her halükarda kendi şartımda yaşamayı seviyorum ve öyle yaşamayı seviyorum. Öyle de olsun istiyorum. Yani.
Hani bazılarına var böyle çok güzel hediyeler gider falan, hiç yok mu öyle şey?
Yemin ediyorum sana, bak sana gerçekten yemin ediyorum.
İnanırım canım, yemin etmene gerek yok.
Ee, <laughs> ben daha hiçbir eşimden ve kimse daha bana şu ayakkabıyı alır mısın demedim yani.
Niye inanmıyorum?
Böyle bir şeyim yok.
O da ayrı bir kültür, o da ayrı bir meziyet ama.
Ve mesela ilk tanışmaya gidiyorum eşimle. Mesela benzin ışığı yandı arabada. Hemen benzinimi gittim aldım. Çünkü ayıp olmasın diye yani. Ben o kadar hastayım yani. Normal değilim ben. Ben hiçbir tatilimde beni kimse hiçbir tatile götürmedi hayat boyu mesela. Yani böyle bir neden <laughs> olduğunu bilmiyorum ama böyleyim.
Sen tam erkek olman gerekiyormuş.
Annem de öyle diyor işte. Yanlışlıkla kız olmuşum.
Doğru vallahi.
<laughs> Ya.
Çok ilginçsin ya.
Wow. Böyle işte.
Peki şimdi albüm çıkartacaksın, onu öğrendik.
Evet. Haha.
Sahnelere geri döneceksin, onun karar verme aşamasındasın. Peki eskiden film de çeviriyordun sen, Emrah'la falan filmlerini hatırlıyorum. <laughs> Niye güldün canım?
Evet. Bizim ikiliydik biz böyle. Sahneye de beraber.
Siz bayağı bir ikiliydiniz, evet doğru.
Benden sonra o da bir daha şey olmadı yani. Yani e, bizim ikimizin ışığı çok tutuyordu birbirine. Gerçekten söylüyorum.
Evet, sizin enteresan bir ışığını, hatta...
Kaşlarımız falan da çok benziyordu o zaman.
<laughs>
<laughs> Yani biz onunla hakikaten yani sahnede de çok iyi bir ikiliydik. E, dizilerde de, filmlerde de e, aynen öyle. Sonra yollarımız ayrıldı tabii ki, yani o da farklı şeyler yaptı, ben de. İkimiz aynı anda bıraktık.
Mesela tekrar bir araya gelseniz bir proje için yine aynı elektrik, aynı şey olur mu?
Şu anda küs olduğumuz için çok zor.
Ha, siz küs müsünüz?
Küsüz. Çünkü yani son dizide çıldırttı beni. O yüzden her planda, her şeyde sahnede kendisi olmak istiyor.
Şaka söylüyorsun.
Yani kapıcı eczaneye gidip ilaç alacak. Orada da Emrah var. Yani her yerde Emrah var dizide. <laughs> Sinir oldum yani. Böyle bir şey yok. Dedim ki yani yönetmen bu her yerde bu var dedim. Yani senaryo değiştirtiyor falan. Olan senaryoyu. Sinir etti beni son dizide.
Onun için mi kavga ettiniz?
Biz Ebru Şallı bak anlatsın sana, hepimiz aynı dizideydik. Artık yani bir baktım yani bakkal Emrah, sevgili Emrah, gelen Emrah, o Emrah biz yani dizide devamlı Emrah var bizden başka yani. Benim şeylerimi de kestirtiyordu.
Ya benim sahnelerime.
Senin bölümlerine. İnanmıyorum ya.
Yani bilmiyorum onu artık günah boynuna ama öyle duyumlar almıştım yani.
<laughs> Çok komik.
Çünkü okuduğum senaryo, oynadığım şey aynı halde değildi yani. Ondan sonra zaten küstük. Yani.
O zaman bu kaç yıl oldu?
E, bayağı oldu yani. Ondan beridir. Onun da bir daha iki yakası bir araya.
<laughs> Ah, ah mı ettin zavallı çocuk?
<laughs> Şaka şaka. Ya yok yok etmem. Ben severim onu çok. Çok aslında çok özünde iyi bir çocuktur yani. Ama öyle. Ondan sonra
E belki de barışırsınız. Çok hani çok önemli bir şey de diye anladığım kadarıyla bu kadar.
e canım barışmamız da çok önemli değil Sabah yani. Şimdi en önemli konumuz on...
Ne bileyim ben ben bir anda size film falan dizi falan çevirttirdim.
<laughs> Yani şöyle e, artık onlar bitti yani. O <laughs> Ve acıların çocuğuyla kızı olayı bitti artık da. <laughs> Ne?
Kaşlarınız da mı benziyordu? <laughs>
Kaşlarımız da benziyordu. <laughs> Ondan sonra
Sen onun dansın taklidini falan da mı yapar? Burada da Emrah dedikodusu yapıyormuş gibi oluyor ama hani anlıyoruz yani öyle kötü bir şey söylemiyoruz.
yapıyordum evet. Hiç yok yok anlıyoruz çok güzel bir şekilde.
Ay. <laughs> Ay neler merak ediyorlar ya. Yeni albüm için tarih belli mi? Sen elmaslara mı meraklısın?
Yılbaşında. Ben yo nereden çıkmış?
Aa, elmaslar, elmaslara olan merakı devam ediyor mu diyor.
Hayatım boyunca hiç ha o elmas dediği şey acaba tabaklara taşlar yapıyordum <laughs> onu mu, onu mu söyler? Yani alakam yok hiç. Mücevher falan hiç sevmem ben. Annemin vardır da benim yok. Ben de anneminkileri alıp takıp sonra kaybediyorum. <laughs>
İnanmıyorum öyle değerli şeylere.
Vallahi bak. Ya ara sıra hep de kadının başına bak vermeyeceğim diyor. Bak diyor bunu dikkatli kullan. Tamam anneciğim diyorum. Hep kadın verdiği bir şeyin başına bir şey geliyor. Vallahi hep böyle oluyor yani.
Kaybediyorsun ha. Ay.
Mesela diyorum bir şeyini beğeniyorum. Onu versene bana diyorum. Bak diyor bunun üzerine bir şey dökme sakın diyorum. Ya o gün kahve dökülüyor. <laughs> Ya, ya, aynen öyle yani onun şeylere geliyor böyle.
Dökülmez dökülmez o gün dökülüyor değil mi?